Herkese, herkese selamlar arkadaşlar. Haftanın ilk işlem günü bugün yirmi iki Şubat iki bin yirmi bir. Hadi bakalım hayırlısıyla haftaya, yeni bir haftaya daha başladık. Şubat'ı artık bitiriyoruz. Son Şubat'ın son haftası. Ee, tabii beklediğimiz e, önemli haberler, önemli gelişmeler var e, arkadaşlar. Onlara bir ufaktan şöyle bir değineceğiz ama önce bir dolarla ve piyasalarla başlayalım isterseniz. Şimdi dolar e, haftayı, geçen haftayı böyle altı doksan beş doksan altı o civarlarda kapattı. Yani bir e, Merkez Bankası kararından sonra da yatay bir şey vardı. Yani yatay bir süreç vardı. E, bugün bir yükseliş var. yedi nokta sıfır iki. Ben bu yayını yaptığım saatlerde şu anda saat işte on iki çeyrek, yedi sıfır iki civarında, yani sabah altı doksan sekizde başlayıp yedilerin üzerine biraz atmış durumda. E, neler oluyor diye baktığımız zaman dolar endeksi, güçlü bir dolar endeksi karşımızda görüyoruz. Yani orada hani dolar endeksi böyle e, doksan bin otuz seviyelerindeydi. Şu anda doksan bin, yani sabah itibariyle e, ufak bir değerlenme var. Yani bir yükseliş var. E, dünyada işte bütün para birimleri karşısında dolar biraz değerlenmiş durumda. Endekste doksan bin dört yüz yetmiş yediyi gösteriyor. İşte bu da bizim içeride dolar kurumuza hafiften böyle yansımış durumda. O da böyle yedilerin üzerine attırdım. Peki yani diyeceksiniz ki hani altı seksen beşler geliyordu. Hani hep herkes konuştu altı seksen beşler altı seksen beşler diye. E, Merkez Bankası da bu kadar e, şey yaptı. Bu kadar çalışmalar yaptı, faizleri arttırdı, kaç aydır sıkıyoruz dişimizi, e, yeni para politikası gibi işte zaten yedilere geldi. Yani aslında hani zaten çok iyi seviyeler ona bakarsanız. Ama Merkez Bankası neden hala e, döviz rezervlerini, yani rezervlerini neden tamamlamıyor? E, neden bir an önce alıma geçmiyor? İnsan hani bu, bu burayı biraz düşünüyor, yani düşünmüyor değil. E, diğer taraftan baktığınız zaman çok enteresan bir durum var. E, şimdi yerleşiklerin e, iki yüz otuz beş milyar dolar, iki yüz otuz altı milyar dolara çıkmış bir e, döviz tevdiat hesabımız vardı bizim içeride e, bu yerleşikler tarafında. E, bu böyle aralığın sonuna kadar aslında devam etti. Yani alım devam etti. Sonra böyle ocağın e, ilk haftalarında bir düşüş geldi. Yani iki yüz otuz beş milyar doların biraz altına indi, öyle diyebiliriz e, rakam. Fakat geçen hafta on iki Şubat itibariyle on iki Şubat haftasında Merkez Bankası verileri açıkladı. Orada bakıyoruz tekrardan bir şey var. Yani dolarda nasıl şöyle söyleyeyim, döviz tevdiat hesaplarında bir yükseliş var. iki nokta yedi, iki nokta yedi milyar dolarlık bir alım yapılmış e, yerleşikler tarafından. Yani işte bunun bir kısmı tüzel, bir kısmı e, bireysel anlamda öyle düşünebilirsiniz. Yani şöyle söyleyeyim, hani bir taraftan yabancılar para getiriyor buraya, faize geliyorlar bir şekilde. Hani artık borsaya da girmiyorlar. Yani borsadan da bir çıkış var. Yabancılar e, Borsadan çıkıyor, biz borsaya giriyoruz. Yabancılar bize faize geliyorlar, faize giriyorlar ama biz döviz alıyoruz. Yani onlar para getiriyorlar burada bozup bizim işte T L'deki o yüksek faizimize geliyorlar. Çünkü çok yüksek faizimiz. Biz ne yapıyoruz? Biz faize gitmiyoruz. Biz de dolar almaya devam ediyoruz. Ee, bir de işin borsa ayağı var. Borsa ayağında da biz böyle borsaya giriş yaptıkça bizim faizimiz çok yüksek olduğu için yabancılar da borsadan çıkıyorlar. Yani bizde hani yer içeride de borsadan bir çıkış var. E, içerideki borsadan bahsediyorum. Böyle adamlarla köşe kapmaca oynuyoruz. Yani tam tersi bir e, şey var. Hmm, tam böyle birbirimizin aksi istikamette hareket halindeyiz arkadaşlar. Peki yani e, yani hani Merkez Bankası bunu tahmin etmedi mi? Yani yerleşiklerin dövizini bozdurmayacağı tahmin edemedi, edilemedi mi? Bence edildi, edilmiştir. Çünkü geçmiş zamana baktığımız zaman da kolay kolay böyle içeride kolay kolay bir de hele sekiz buçuklardan sekizin üzerinde ya da yüksek maliyetli bir elinizde döviz varsa kolay kolay yani içeride kimse e, bozmaz. Bozanlar tabii ki var ama büyük kısmından bahsediyorum. Küçük bir kısmı. E, o da mecburen emin olun bozuyordur ama büyük bir kısmı dolarını falan bozmuyor. Şu an rakamlar da bize bunu gösteriyor. Peki bu gidiş nereye? Yani merkez ne zaman rezervlerini tamamlayacak? Yani bir an önce tamamlaması gerekmiyor mu? Elbette ki bir an önce tamamlaması gerekiyor. Çünkü bütün aslında bu yapılanların hepsi hem yerleşikler dövizini bozsun ki bozmadılar, bozmayacaklar. Ee, bizim hani içeride dövizimizi bozmamız için doların hakikaten böyle dokuz liralara sekiz buçuğun üzerine bir çıkması gerekiyor. Bu kesin. Bunu biliyoruz yani. E, bence bunu Merkez Bankası da biliyor geçmiş e, hesaplarından. Dolayısıyla bu noktada hani e, alım yapmasını bekliyoruz ki kendisinin yaptığı açıklamalarda hani ihale açılacak ve artık yavaş yavaş başlayacağız dedi. Açıkçası bekliyoruz. Hani böyle altılar, altı buçuk liralar falan bekleniyordu e, dolarda. E, yani şöyle söylemek daha doğru olur. Merkez Bankası'nın şu döviz e, rezervlerini yani rezervlerini bir tamamlamaya başlaması aslında biraz da hani ufkumuzu ve hani doların nereye gideceğini görmemizle alakalı önemli bir netice olacağını düşünüyorum. Çünkü bu taraf hala ekside. Yani burası niye tamamlanmıyor? Ha eğer tamamlanmayacaksa, yerleşikler de bu dövizi bozmayacaksa, yani bu kadar faiz artışı e, ne kadar devam edebilir? Yani devam ettirmenin ne kadar anlamı var? Hani e, çünkü kur da bir taraftan hani böyle giderse zaten e, yani şu anda yedilerde zorluyor arkadaşlar. Peki buraları çok şey yapmayalım. E, Şimdi altına gelelim. Bakın içeride altınla ilgili artık bu hafta yavaş yavaş görüşmeler başlıyor. Bu teşvik paketiyle alakalı görüşmeler başlamış daha doğrusu. Şubat sonu itibariyle yavaş yavaş bu teşvik paketi tam net olarak ortaya çıkmış olacak arkadaşlar. bin yedi yüz doksan yedi dolar şu anda altının onsu. Ee, işte gram cephesinde de kurun da aşağı gitmesiyle dört yüz T L civarında diyebiliriz. Gram altını da öyle söyleyebiliriz arkadaşlar. Altın için şöyle bir gelişme var. Gelişme şu ki şimdi e, Powell'ın bir sunumu olacak kongrede. E, özellikle bu işte çok hani altın fiyatlarına, bütün emtia fiyatlara baktığınız zaman hani bakırından tutun da işte platinine tutun da yani hem kıymetli materyallerde hem diğer bütün emtialarda bu kadar hani artış varken altına yansımıyor olması ve enteresan bir şekilde Ocak ayından bu yana altında bir düşüş var. Yani hani buralarda durması zaten hani her şey bu tarafta bu kadar değerleniyorken enflasyon beklentileriyle altının bu kadar aşağılarda durması hiç akıl ve mantık dışı bir şey. Ee, şimdi biz neyi bekliyorduk? Teşvik paketini bekliyorduk. Şimdi teşvik paketi beklentileri şu anda artık yavaş yavaş ortaya çıkacak. Ee, işte bu Amerika'daki bu teşvik paketinin görüşmeleri Şubat sonu itibariyle neticelenecek. Şu anda Powell'ın işte bu yapacağı sunum önemli. Dolayısıyla da hani Mart ayında e, önce bir rakam belirlenir, e, onaylanır. İşte Mart ayında artık yavaş yavaş bu paketin belirlenmesiyle beraber de paraların da basılması ve dağıtılması gündeme gelecek diye düşünüyorum. Yani öyle olması lazım gidişatın. Hadi e, yani Mart'tan Nisan'a sarkabilir en fazla ama hadi Mart Nisan diyelim yani. Hani ne kadar sarkabilir? Bu biraz Amerika'nın da elini ne kadar hızlı tutacağıyla alakalı. Orada işler biraz ağır yürüyor. Yani biliyorsunuz Aralık'tan beri bekleniyor bu teşvik paketi. Hatta Kasım'dan beri bekleniyor. Hatta iki bin yirmiden tamamında bekleniyordu. Yani öyle söyleyebiliriz. Hatta ta işte e, Trump döneminden beri bekliyoruz biz bunu. Ee, biraz işler ağır yürüyor. Farklı farklı tabii onların da uğraştığı başka meseleler var ama bu konu tabii çok gündemde ve önemli. Bir seçim atlattılar. Anca işler oturuyor diyelim. Yani neticede bu teşvik paketi beklentileri, enflasyon beklentileriyle beraber arkadaşlar e, yani genel anlamda bütün hani önemli uzmanların da söylediği, onların da altını çizdiği altının değerleneceği yönünde. Ee, hani bu biraz zaman alıyor olabilir. E, fakat hani böyle artık yavaş yavaş inşallah o sürece de gidiyoruz. Hani altında, gram altında bekleyenler açısından da hem kurun içeride desteklemesi hem de ons tarafında böyle biraz e, iyileşmelerin olması e, gram altın cephesinde inşallah yavaş yavaş fiyatlarında yukarı gideceğini bize gösterdiğini söyleyebiliriz arkadaşlar. Şimdi Amerikan tahvil faizlerinde ciddi bir yükseliş var. İşte bu dolar endeksinden de zaten görüyoruz. Dolar endeksi yüksek. bir kırka dayandı. Yani şu anda bir otuz sekiz e, tahvil faizleri. Bu da hani altını aslında hani böyle şey yapan, yani baskılayan bir şey. Zaten burada bir ikilem başlıyor. Fakat bu e, faizlerdeki yükseliş hani bir yere kadar gidip bir yerde durmak zorunda. Yani zaten bunlar çok böyle e, buraya yüklenecekleri bir, yani sürekli yüklenecekleri bir pozisyon yok, öyle diyelim. E, çok hani onlar için de e, çok mantıklı değil bu. E, dolayısıyla yüklendikleri zaman başka yerlerde başka sıkıntılar çıkacak ortaya. Yani bu faiz bir yerde duracak. İşte o durduğu noktadan itibaren piyasadaki bol para ve enflasyon beklentileri de altına yavaş yavaş yansıyacaktır. Ama Amerikan on yıllık tahvilleri yükseliyor. Yani bir kırklara dayandığını söyleyebiliriz. Yani bir otuz sekizlere geldi. Şu an baktığımda bir otuz sekiz görüyorum arkadaşlar. Şimdi bugünkü önemli mevzular bunlar. Bakın dolar ben bu yayını yaptığım saatlerde yükselmeye devam ediyor. İşte bu endeksteki aslında yükseliş, yani doların dünyada para kazanmaya, değer kazanmaya başladığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Ama enteresan o ki yerleşikler al-, alıma devam ediyorlar bir taraftan. Ee, sorumuz şu: merkez rezervlerini ne zaman toplayacak konusu bence önem arz ediyor. Peki yayın bu kadar olsun bugün. Çok da uzatmayalım arkadaşlar. Ee, abone olmayan varsa abone e, olmaya bekliyorum sizleri. Dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, tekrar görüşmek üzere. Ee, Hatice Kolçak Twitter adresim ve Kolçak Hatice Instagram adresimden beni takip edebilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın efendim. Görüşmek üzere.